Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle sütlü un helvası yapacağız arkadaşlar. Çok pratik bir lezzet. Misafirleriniz geldiği anda hazırlıksız bile olmuş olsanız çay demleninceye kadar on beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir lezzet arkadaşlar. Şimdi malzemelerimize geçelim dilerseniz. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı un, şerbeti için arkadaşlar bir su bardağı süt, yarım su bardağından biraz fazla şeker arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçelim dilerseniz. İlk olarak şöyle bir kasemize bir su bardağı sütümüzü aktarıyoruz. Üzerine yarım su bardağından birazcık fazla şekerimizi ekliyoruz. Bunu güzelce eriyinceye kadar şu şekilde yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Tereyağımızı ya da elinizde yoksa tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Bunu eritiyoruz arkadaşlar. Yağımız tamamen eridi. Şimdi üzerine bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Rengi dönünceye kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Bu aşamada ocağımızın altı orta ateşte olacak ki ağır ağır kavrulsun, daha lezzetli olsun. Şimdi içerisine hazırlamış olduğumuz şerbeti şöyle yavaşça döküyoruz. Kaşığa yapışmayacak bir kıvam alıncaya kadar bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de kavurma işlemimize devam ediyoruz şerbetiyle beraber. Kaşığımıza yapışmamış gördüğünüz gibi. Kıvamı tamam. Şu an ocağımızı kapatıyoruz. Şu şekilde havlu kağıt koyup bir beş dakika kadar demlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, helvamız beş dakika kadar dinlendi. Daha sonra ben şu şekilde silikon bir muffin kek kalıbıyla şekil verdim. Bu şekilde bir servis yaptım. Üzerine dövülmüş ceviz ve karamel sıktım. Siz istediğiniz şekilde süsleyip sunum yapabilirsiniz arkadaşlar. Tarifimizi deneyenler videomuza yorum yapabilirler. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.